Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle yumuşacık pufuduk sandviç ekmekleri yapacağız. Bunun için 3 su bardağı suyum var. 1 yemek kaşığı margarinim var. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben kahvaltılık yumuşak margarin kullanıyorum her zaman. 1 su bardağı ılık suyum var. Bunlar 250 cc'lik un bardağımda. Bir yumurtam var. Sarısını üstüne süreceğiz. Beyazını içine koyacağız. Yarım paket mayam var. Yaş maya. Kabartma tozum var. Yarım paket. Bir tatlı kaşığı şekerim. Pardon. 1 çay kaşığı tuzum. 1 tatlı kaşığı da şekerim var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle hemen ılık suyumuzu koyuyoruz. Ve hemen mayamızı da koyup şöyle biraz kenara alıyoruz diğer malzemelerimizi. Şekerimizi de hemen ilave edebiliriz. Biraz karıştırıyoruz. Mayamız eriyinceye kadar. Daha sonra diğer malzemeleri sırayla ilave edeceğiz. Suyumuz ılık olduğu için gördüğünüz gibi hemen eridi. Evet. Şimdi hemen tuzumuzu da koyuyorum. Hemen unumuzdan biraz, biraz ilave edip yumurtamızı, yumurta beyazımızı ve kabartma tozumuzu da ilave ediyorum. Biraz yoğurduktan sonra margarinimi ilave edeceğim. Birazcık daha koyuyoruz. Yumuşacık pufuduk bir ekmeğimiz oluyor. Çok nefis oluyor. Kahvaltılarda da yiyebilirsiniz. Her zaman kullanabileceğiniz sandviç de yapabilirsiniz. Normal bir yemek yanında da yiyebilirsiniz. Evet, şimdi hemen bir kaşık margarinimiz vardı. Onu da koyuyorum. Hem maya hem kabartma tozunun olması çok güzel bir yumuşaklık veriyor. Çok güzel kabarıyor.
Bunu güzelce yoğuracağız. Birazcık yoğurmak için uğraşacağız. Yani biraz fazla yoğuracağız. Fazla dediğim çok da fazla sayılmaz. Fakat hemen böyle karıştırıp bırakmayacağız. Tezgaha alıp biraz da orada yoğuracağız. Evet, şimdi hamuru tezgahı unlayıp biraz orada yoğuracağız. Evet, gördüğünüz gibi biraz un koydum bardağıma. Aynı ölçüde bardak. Fakat hepsini kullanmayacağız. Sadece biraz yere koyduk. Unumuzu burada yoğuracağız. Burada bastıra bastıra yoğurduğumuz için sıkıştırarak çok daha güzel mayalanıyor, yoğruluyor ekmeğimiz. Birazcık bu ne kadar, 1 yemek kaşığı diyebiliriz. Koyduğumuz unu biraz daha evinleşsin diye burada güzelce yoğuracağız. Gördüğünüz gibi çok da yumuşak bir hamur değil. Bir poğaça hamuru gibi olmuyor. Birazcık daha sert oluyor. Ama çok fazla da sert değil. Birkaç saniye daha yoğurduk mu tamamdır. Yani biraz daha yoğuracağız dedim. Gözünüzü korkutmayayım. Çok da fazla yoğrulmuyor sandığınız kadar. Sadece iyice malzemeler birbirine girsin. Bu arada zaten maya etkileşime girdiği için hafiften yumuşamaya, kabarmaya hemen başlıyor. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir hamurumuz oldu. Şöyle güzelce yuvarlayıp tekrar aynı kabımızın içine alıyoruz. Şimdi üzerine kapatıp biraz mayalandıracağız. Daha sonra tekrar aynı işlemi yapacağız. Mayalandırma işlemini. Evet arkadaşlar, bir yarım saat mayalandırdık hamurumuzu. Gördüğünüz gibi pufuduk pufuduk kabardı. Şimdi buradan küçük parçalar alacağız. Ben biraz gene un serpiyorum. Küçük küçük parçalar alıp tekrar mayalandıracağız. Tepsimizi koyduk buraya. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şöyle küçük küçük, fazla ununu sonra gene alırız.
Bunları tekrar tepsimize dizip bir yarım saatte orada mayalandıracağız. Bu kadar, gördüğünüz gibi. Mayalandıktan sonra da üzerine yumurtamızı süreceğiz ve fırına süreceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu bir 45 dakika daha dinlendirdik tepsimizde. Şimdi bir tane yumurta sarımız vardı. Ben birazcık yağ koydum onun içine. Gördüğünüz gibi daha yumuşak sürebilmek için. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve hamurlarımızın her tarafına sürüyorum. Üzerinden de birazcık susam serpeceğim ben. Siz tabii isterseniz serpebilirsiniz. Serpmeseniz de olur. Farklı şeyler de serpiştirebilirsiniz. Her tarafını güzelce sürüyoruz yumurtamızı. Evet, muhteşem pufuduk pufuduk ekmeklerimiz olacak şimdi. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar. Evet, hepsini böyle süreceğiz. Sizin fazla vaktinizi almamak için videomu kısa kesiyorum. Üzerinden de susam serpiştireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekmeklerimizi fırından çıkardık. 20 dakika 180 derecede pişirdik. Sıcacık pufuduk pufuduk. Afiyet olsun. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.